Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben de gayet iyiyim. Şimdi şöyle örneğime başlayacağım. Çok güzel, şık bir örneğim var. Bundan bebek battaniyesi, şal, atkı, yelek, her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok değişik güzel bir örnek. Çok da kolay. Gördüğünüzde siz de birçok beğeneceksiniz. Zincirinizi istediğiniz sayıda çekin. Sayı istiyorsanız arkadaşlar 5 ve 5'in katları diye de yapabilirsiniz. İlk sırada örneğimizi kuracağımız için zincirinizi fazlaca çekin. Çektikten sonra da örneğinizi kurduktan sonra kalan zincirimizi keseriz. En son örneği kurduktan sonra zinciri kesin arkadaşlar. Çünkü şey oluyor, çektiriyor biraz örnekler genelde. Şimdi şöyle yaptık, zincirimi çektikten sonra şöyle bir tane bıraktım. Bakın şu ikinci zincirime şu şekilde bir sıkı iğne yaptım. Başına doluyorum ve onun yanına bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bir tane bırakıyorum. İkinci zincirime trabzan, onun yanına yan yana arkadaşlar 4 tane zincirime yan yana 4 trabzan yaptım. Şu şekil. Bir zincir çekiyorum, bir trabzan bırakıyorum, bir zincir bırakıyorum. İkinci zincirime yan yana 4 tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim, bir tane bıraktım onun yanına. Bu şekilde örneğimizi kuruyoruz arkadaşlar. Alt sırasını yapıyoruz. Bir zincir ve yan yana 4 trabzan. Bir zincir, yan yana 4 trabzan. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Bir zincir bırakıyoruz. Yan yana 4 tane trabzan yapıyoruz.
Bir zincir buraya çektim ve şu şekil bakın 4 tane yan yana trabzan yapıyoruz. Ve şurada arkadaşlar en sonda bir tane bırakıyorum, buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya böyle bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın zincirim arttı. Sonra buraya kadar sökerim bunu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Başını doluyorum ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane yaptık. Ve şuradan 1, 2, 3, 4 tane trabzanım var. En sondaki trabzanım içine sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip şu yuvamın içine 1, 2, 3 tane trabzan yapıyoruz. Ve en sondaki trabzanımın içine şöyle sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3 zincir ve yuvamın içine 3 tane trabzan. Buraya sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir ve şu şekil 3 tane trabzanımı yaptım. Ve yine buraya bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bakın araya 3 tane trabzan. Bunun içine 3 trabzandan dolduruyoruz. Yuvanın içine. Tekrar en sondaki trabzana bağladık ve dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geldik.
Burayı da dolduruyorum. Ve en sondaki sık iğnemin içine şöyle bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve döndüm. Başını doluyorum, buraya bir tane trabzan yapıyorum. Ve şuradaki arkadaşlar üçlü trabzanımın en sondakine sıkıcı bağlıyoruz. 3 zincir ve burayı 3 tane trabzanla dolduruyoruz. Bakın şurada 3 tane trabzanım var, 3 de zincirim var. Buraya bağladım. 3 zincir çektim ve bakın şuradaki zincirime bunun içini 3 tane dolduruyoruz. Buraya bağlıyorum. Bu şekilde sona kadar gidiyoruz. Bakın buraya geldik. 3 tane trabzanın sonundakine battım ve buraya bağladım. 3 tane trabzanımı yaptım. Bakın arkadaşlar şuradaki sıkı zincirimin içine şu şekil bağladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doluyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Ve şu üçlü yine trabzanımın içine şu şekil bağladım. 3 zincir ve buraya 3 trabzan.
Şimdi geldik, bakın şu üçlülerin en sondakine sık iğne ile bağlıyoruz. 1, 2, 3 zincir ve yanındaki yuvaya 3 trabzan. Örneğimiz gördüğünüz gibi gayet kolay ama çok gösterişli bir örnek. Arkadaşlar şöyle bağladım. 3 zincir çekip yuvamın içini de doldurdum. 3 tane trabzanla. Ve en sondaki zincirimin içine şöyle bağlıyorum. Bakın, iki tarafı da aynı arkadaşlar. Bu örneğimizi her yerde kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı, güzel bir örnek. Her yerde. Atkıda, şalda, yelekte, her şeyde kullanabileceğiniz bir örnek. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Ben birazcık daha büyüteyim. Daha kolay görür. Arkadaşlar şimdi şöyle büyüttüm birazcık. Hem önü hem arkası aynı. Ondan iki tarafta aynı olduğu için yelek, battaniye, atkı, şal, çanta, her şeyi yapabilirsiniz. Çok şık ve güzel bir örnek. Ve çok kolay gördüğünüz gibi. Ben çok beğendim. Sizinle paylaşmak istedim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.